Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, Ali abimle beraber 135 elmasa şu kostüm alacağız. 135 elmasa sadece. İzleyin, görün. Nasıl alıyorum. Geliyor. Tam geldi, hiç sıkıntı yok. Hiç problem yok. 135 elmasa hayırlı olsun. Bu kadardı arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Ali abi sen bir şey diyor musun?
Ali abiyi de söyle.
Ali abiyi de söyle diyor. Arkadaşlar söyledim Ali abiyi de.
Beni de desteklesinler.
Ali abi de destekleyin arkadaşlar. Ali Bey. 31 sonunda. Hadi görüşürüz. <laughs> Bu kıyafeti bir de giyeyim ya üzerime. Öyle kapatalım.
Gelir mi? Oyuna.
Bir saniye. Arkadaşlar kostüm sizce nasıl? Bence gayet başarılı.
Ali abiye yakışır hediye olarak.
Ali abiye yakışır bu hediye olarak. Göndermek isteyenler Ali Bey'e gönderebilir. Hadi Allah'a emanet.